Geleceğin bize ne getireceği belli değil. Geçmişi de tekrar getiremeyiz geri. Geleceğin de bize ne getireceği belli değil. İnsan hayatı yaldızlı kağıtlara sarılmış bir şekere benzer diyorum. O, o şekere ulaşmak için o yaldızlı kağıdı kaldırırsınız, altından bir yaldızlı kağıt daha çıkar. Onu da kaldırırsınız, bir parlak kağıt daha çıkar. Onu kaldırır, ölene kadar böyle devamlı sürüp gider. En son kağıdı kaldırdığınızda bir bakarsınız ki o şekere ulaşmak için kala kala elinizde bir avuç toprak kalmış. Bir avuç toprak kalmış, şu mizansenle Rabbi yeser ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. O, bunlar ila nihayet sürüp gidecek değildir. Hayatta da hayatta da bazı şeylere ulaşmak için böyle hep devamlı o yaldızlı kağıdı kaldırırsın bilmem ne. Ama sonunda kala kala bir avuç toprak kalıyor insanın elinde.